Pasımız Del Valle'ye. Tekrardan Del Valle sol tarafta Sergio Oliveira. Sergio Oliveira soldan gidiyoruz. Ortamıza bomboş pozisyonu kaçırdı. Beşiktaş'taki günlerine döndü. Fenerbahçe'deki gibi performans sergilemesi lazım. İrfan Can Kahveci. İrfan'la ortamız harika bir orta. Batshuayi ne yapıyorsun? Del Valle'yi kaçırdık. Valle çalınmış. Bu Del Valle nasıl top oynuyor böyle? Del Valle bir çalım denesek çok güzel. Hadi. Bu Del Valle ne oynuyormuş böyle? Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Farklı bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Kanalımızda ilk defa bu tarzda bir içerik yapacağız. Şunu yapacağız. Haftanın takımını oluşturacağız. Süper Lig'de Cuma, Cumartesi ve Pazar günleri oynanan maçlara bakacağız. Tek tek tüm maçlara ve takımlarında en iyi performansı sergileyen futbolculardan bir kadro kuralım istiyorum. Süper Lig'de on ikinci hafta maçları oynandı. on ikinci haftanın maçlarına bakaraktan kadromuzu oluşturacağız. Eğer bu seriyi severseniz arkadaşlar her haftada yapalım istiyorum. Süper Lig'de on üçüncü hafta, on dördüncü hafta gibi haftanın takımlarını oluşturalım. Maçlara bakalım. Bölge bölge hangi bölgedeki futbolcu o hafta en iyisini oynamışsa onu marketten satın alalım. İlk olarak Galatasaray takımıyla başlayalım. Cuma günü oynanmıştı bu maç. Karagümrük Galatasaray maçı. Galatasaray takımı iki sıfırlık gal-, iki sıfırlık galibiyet aldı. Oyuncu seçerken de on üzerinden en az yedi derece alan futbolcuları tercih edelim istiyorum. yedi derecenin altına bakmayalım ki yedi derece bile çok iyi değil aslında. Oynanan maçlarda oyuncuların performanslarına göre derecelendirme yapan bir tane sitedeyiz arkadaşlar. Bu sitenin verdiği puanlara göre haftalık haftanın takımını kuralım. Karagümrük Galatasaray maçına baktığımızda iki takımda da öne çıkan oyuncular var. Galatasaray takımında aslında bu maçın adamı da kim seçilmiş? Sergio Oliveira. Göbek futbolcusu, orta saha futbolcusu, sekiz nokta dokuz derece almış kendisi. Onu kadromuza katacağız. Orta alana ilk transferimiz. Rakip takımda da Karagümrük'te de kaleci Viviano çok yüksek derece aldı. iki sıfır kaybedilse de kurtardığı şut sayısına göre derecesi yüksek. Viviano'yu da kaleye yerleştiririz. Bu maçtan iki tane alacağımız isim bu. Fakat sağ bekteki Leo Dubado bu hafta sağ bekler içerisinde en yüksek dereceye sahip isim. Onu da büyük ihtimalle sağ beke alabiliriz. Konyaspor Kasımpaşa maçı bir bir bitti. Burada sol bek futbolcuları Guilherme sekiz derece almış. Sağ bek Ahmet Oğuz yedi nokta dört derece. Rakip takım Kasımpaşa'ya baktığımızda da Hajradinovic forvet arkasında oynayan futbolcunun en yüksek dereceyi aldığını görüyoruz. yedi nokta yedi. Bu iki ismi, yani iki takımdan da birer tane futbolcu kadromuza katacağız. Alanyaspor maçına gittiğimizde Alanyaspor Gaziantep'i iki sıfır yendi. Alanyaspor'da en yüksek dereceyi alan isme baktığımızda Balkovec. Balkovec sekiz nokta üç derece almış. Bu da sol bek futbolcusu.
Guilherme ile Valkovec çakıştı. Farklı bölgelerde belki oynatabilirsek pozisyonlarını değiştirebiliriz. İki tane sol bek var bu hafta yüksek derece alan. Sonra rakip takımda yedi nokta altı alan Alexandru Maxim, sol tarafta oynayan futbolcu. Gaziantep takımında da yenilmesine rağmen Maxim yedi nokta altı derece almış. Ankara Gücü dört birlik galibiyet aldı. Şimdi Ankara Gücü'nden futbolcu alacağız ve burada birkaç tane aday var. Taylan Antalyalı en yüksek dereceyi alan isim sekiz nokta dört. Onun dışında forvetleri Ali Sov var. O da sekiz nokta üç derece. Burada en yüksek isim Taylan Antalyalı. Forvet'te bu hafta yüksek seviye dereceler alan forvetler var. Taylan Antalyalı'yı da buradan alırız. Hatay Spor farklı bir yenilgi aldığı için orada yedi dereceyi gören futbolcu bile yok. altı nokta dokuz var. O da oyundan çıkarılmış yetmiş birinci dakikada Bertu Yıldırım. Hatay Spor'dan bu haftalık oyuncu almayalım. Çünkü hiçbir futbolcusu yedi dereceyi bile görmedi. beş ikilik galibiyet alan Beşiktaş takımına baktığımızda Vegor sekiz nokta dört, Cenk Tosun sekiz nokta altı, Gedson Fernandes yedi buçuk derece, Tayyip Talha yedi nokta iki. Ümraniyespor'a geçtiğimizde de Del Valle o da yedi nokta iki derece almış. Beşiktaş'ta en yüksek derece alan Cenk Tosun. Onu kadromuza katarız. Ümraniyespor'da da Del Valle sol tarafta oynayan isim. O da hiç sol açıkta seçmemiştik. Onu kullanırız. Cenk Tosun'u da G F olarak kanatlarda da iki santrafor yaparsak ileride de kullanabiliriz. Burada Gedson Fernandes de bu hafta bayağı iyi oynadı. Belki onu da kadromuza dahil edebiliriz. Kayserispor Adana Demirspor maçına baktığımızda burada sekizer derece alan isimler var. Cardozo, Miguel Cardozo Kayserispor'da. Kendisi ilk on birde gözükmüyor. Oyundan çıkarıldığı için dakika elli sekizde de oyundan çıkarılmış ama Cardozo'yu kadromuza, kadromuza katalım. Belhanda diğer tarafta Adana Demirspor tarafında da en yüksek dereceyi alan isim. Belhanda'yı da buradan kadromuza katarız. İstanbulspor Fenerbahçe maçına baktığımızda Fenerbahçe'nin beş ikilik galibiyeti var. Burada birçok aday var ama Michy Batshuayi hat-trick yaptı. dokuz nokta dokuz derece aldı. Kadromuza banko alacağımız isim. Burada sonrasına baktığımızda İrfan Can Kahveci de sekiz buçuk derece aldı. Çok yüksek bir seviye. İrfan'ı da kadromuza katabiliriz. Bakıldığı zaman stoperde sıkıntı var. Stoper futbolcuları yediyi geçen stoperler vardı. Bazılarını tercih edebiliriz. Atilla, Attila Szalai bir hatalı bir pas vermişti. Derecelendirmelerde de bayağı bir kırmışlar puanını. beş nokta yedi. Fener'in stoperleri düşük bir derecelendirme almış. Sol bek tarafında adaylarımız vardı. iki tane. Sağ bekte Leo Dubois Galatasaray'ın sağ beki en yüksek derece alan isim. Stoperlerde de tercih Emin Bayram burada yedi nokta dokuz aldı. Fakat oyunda Emin Bayram'ın seviyesi çok düşük olabilir. Galatasaray takımından Leo Dubois'ı alıyoruz. Sergio Oliveira'yı da alalım. İki tane isim. Buradan kaleci. Stoper bakalım. Şöyle yedi derecenin üstünde stoperlerden Fatih Aksoy var. yedi nokta dokuz almış. Sol bekleri ve stoperleri olmadı. Alanya'dan da alabiliriz. Çok yüksek derece almış Fatih Aksoy. Bir tane daha stoper bulabilirsek. Nelson da vardı. Galatasaray takımı Tayyip Talha, Talha var burada da. yedi nokta iki almış. yedi nokta bir Hüseyin'i Kayseri Spor'dan. İstanbul Spor'dan oyuncu almış mıydık? Almamıştık da İstanbul Spor'dan da şimdi stoper alınmaz. beş gollü yenilginin ardından stoper almamak lazım. üç tane bir takımdan da üç tane futbolcu almayalım. Onu şimdi markete döndüğümüz zaman en son stopere bakarız. Kadroyu tamamlamak için bir stoper kadromuza alacağız herhangi bir takımdan. İstatistiklerde en yüksek derece alan isimleri marketten aldım arkadaşlar. Onları bir kadroya yerleştirelim. Belhanda Adana Demirspor takımında en yüksek derece alan isim. Şimdilik ofansif orta sahaya yerleştirelim. Bazı pozisyonlarda birden fazla futbolcu da bulunuyor. Sağ açıkta İrfan Can Kahveci bu hafta en yüksek derece alan isimlerden bir tanesi. Forvet'te Michy Batshuayi hat-trick yaptı kendisi. Sağ açıkta bu arada kimi aldık? Birini çektik orada. Del Valle var. Şimdilik sol açığa yerleştirelim onu. Stoper Tayyip Talha'yı Beşiktaş'tan tercih ettim. Stoper anlamında bu hafta gol attı kendisi. Alanyaspor'da Fatih Aksoy yüksek derece aldı. Onun dışında çok yüksek derece alan isim yoktu. Gol attığından dolayı da Tayyip Talha'yı tercih ettim. Santrafor'da Weghorst, bu hafta Weghorst'la Cenk Tosun ikişer tane gol atmıştı Beşiktaş'ta. Cenk Tosun'u şimdilik yedeklere alalım. Mbappe ile değiştirelim. Cenk Tosun'un da seviyesi ne kadar düştü? Taylan Antalyalı Patrick Vieira'nın yerine. Santrafor'da Ankara Gücü'nden aldığımız isim Sow'u da yedeklere dahil edelim. Sağ açıkta Kayseri Spor'dan futbolcumuz. Stoper'de Fatih Aksoy vardı. Bu hafta en yüksek derece alan stoper futbolcusu. Ofansif orta sahada da evet birkaç tane ismimiz oldu. Bazı bölgelerde şişme var. Sol bekimizi yerleştirelim. Göbek futbolcusu Sergio Oliveira bu hafta en yüksek derece alan isimlerden birisiydi kendisi. Sağ bekte Leo Dubois. Kaleci Viviano'yu da dahil edelim. Ve ofansif orta sahada bir futbolcumuz kaldı. Kasımpaşa'dan ofansif orta sahada birçok futbolcumuz var elimizde. Şu an kaç futbolcu almışız? on altı tane futbolcuyu kadromuza kattık. iki tane almadık marketten. İstatistiklere bakarak en yüksek dereceye sahip isimleri almıştık. Fakat oynanmayan maçlar var. Ben bu videoyu çektiğim an itibariyle şu an pazartesi akşamındayız ve az sonra iki tane daha Süper Lig'de maç oynanacak. Yarın sabah maç videoyu yetiştirebilmek için de videoyu şu an itibariyle çekiyorum. İki tane maç oynanmadığı için oralardan oyuncu seçmedik. Cuma, cumartesi, pazar günkü maçlara bakaraktan bu kadroyu oluşturuyoruz. Elimde benim geçmişte aldığım Süper Lig oyuncuları da vardı. Oradan Bazı futbolcuları da kadromuza dahil edebiliriz. Yedeklerimizde Gedson Fernandes var. Onu da iki tane kişilik yerimiz vardı. Birisine dahil edebiliriz. Bu hafta iyi bir performans sergiledi kendisini. Kaleci Neuer'in yerine de Muslera vardı. Muslera'yı dahil edelim. Yedekleri de tamamlamış oluruz. Muslera da şuradaydı. on sekiz kişilik kadromuzu oluşturduk. Haftanın oyuncularından istatistiklere göre en yüksek dereceyi alan isimlerden kadromuzu oluşturduğumuzda ilk on birimiz bu şekilde oldu. Tabii bu futbolcuların ilk seviyeleri oyun tarzımıza göre, bir de bu arada geçen haftanın kondisyonu hala devam ettiği için bu futbolcular geçen hafta kötü oynadığından Belhanda'nın formu E, kaleci Viviano'nun D konumunda çok kötü. Bu perşembe günü bu futbolcuların kondisyonları düzelecektir. En az C şekilde ayarlayacaktır Konami. Birçoğunu B, A gibi e, kondisyon değerleriyle değiştirecektir. Haftanın takımı bu şekilde. Bu takımla şimdi bir maça çıkalım ama öncelikle bir oyun tarzına bakalım. Oyun tarzlarını hızlı kontratağa göre geliştirelim. Çünkü hızlı kontratak değerleri hepsinde düşük. Takım oyun tarzlarını da yükselttim arkadaşlar. Hemen şöyle baktığımızda birçok futbolcu doksan üstüne çıkardık. Bir Tayyip Talha'nın seksen sekiz. Form durumu biraz sıkıntılı. Umarız maç öncesinde formsuz gelmez ilk on birimizdeki futbolcular. Olur da formsuz gelirlerse yedeklerdeki isimleri de dahil ederiz, değiştiririz form durumuna göre. Bu kadromuzda bir online maça geçelim. Takım gücümüz de iki bin yüz yetmiş dörtmüş. Ona göre bir rakip gelebilir diyecektim. iki bin beş yüz altmış dokuz takım gücüne sahip birisi geldi. Online hızlı maç bölümünde oynadığımız için demek ki burada takım gücüne bakılmıyor. Evet, iki oyuncumuz formsuz geldi. Gedson orta alana dahil edebiliriz. Göbek yapalım. Ofansif orta sahaya da Hajradinović'i alabiliriz. Sol filan da var. İkinci yarıda hamle yapabiliriz. Rakibin dört üç bir iki dizilişi var. Etkili de isimleri var. Süper Lig'de on ikinci haftanın takımı bu güçlü kadroya karşı neler yapabilecek? Oyuncu seviyelerini de çok yükseltmedik. Biraz yükseltebildik. Çok fazla D P gerekiyordu. Eldeki D P'lerin çoğunu da harcadık. Oyun tarzı ve bazı oyuncular için yükselttik. Ne kadar dayanabileceğiz? Galip gelebilir miyiz?
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Elimizden geleni yapacağız. Menajeri rakibimizin top çevirme menajeri Luis Roman.
Fenerbahce.
Bu maçta işimiz zor. Bu arada forma renkleri karışacak gibi duruyor. Bir deneyelim. Ben biraz zorlanıyorum bu renklerde. Fatih Aksoy. Batshuayi'ye doğru. Patrick Vieira. Topu alır mıyız? Fatih Aksoy. Top Batshuayi'de. Bekte Guilherme. Sergio Oliveira Scholes'a kaptırdı. Sergio Oliveira kaptı topu. Pasımız Del Valle'ye. Tekrardan Del Valle sol tarafta Sergio Oliveira. Sergio Oliveira soldan gidiyoruz. Ortamıza gelir mi bir kafa? Gol! Gol geldi. Direkt kaleci derken top ağlarda. Soldan geldik Sergio Oliveira ile. Kafayı Batshuayi mi vurdu? Yok. İrfan Can Kahveci olabilir. Arkadan gelmiş birisi. Sürpriz bir gol. Güçlü rakibimize karşı, güçlü kadroya karşı beklenmedik bir gol.
Tez rakibimiz cevap vermesin. Gedson Fernandes. Sergio Oliveira. Ortaya doğru dönsek. Batshuayi nereye gidiyorsun? Tekrardan Fatih Aksoy. Verir misin bu pası? Çok iyi. Yukarıda koşu yapan isim Batshuayi önünde kalmadı. Fatih Aksoy rakibe neredeyse pası verecekti. Offside. Maça etkili başladık. İyi paslaşıyoruz. Maradona'nın ayağından Guilherme aldı. Şimdi oradan Del Valle'yi kaçırabiliriz. Del Valle. Del Valle ile gidiyoruz. Batshuayi'yi görsek. Batshuayi doğru. Batshuayi'nin bomboş pozisyonu kaçırdı. Beşiktaş'taki günlerine döndü. Fenerbahçe'deki gibi performans sergilemesi lazım. Kaçırılmayacak bir gol. Kalenin dibinden isabeti sağlayamadı. Rakip kaleci de bu arada Alisson'muş. Dybala'nın üstünden Fatih Aksoy yükseldi. Leo Dubois. Gedson Fernandes. Batshuayi. Tekrardan Del Valle'yi görsek. Del Valle çok iyi başladı maça. Del Valle ile çaprazdan şutumuz. Kaleci galiba müdahale etti. Del Valle ne oynuyormuş? Biraz daha yükselsek bunu, biz bunun seviyesini bayağı etkili olacak. Umarım kornerdir. Evet, korner. Topun başında Sergio Oliveira. Şu ön direkteki adam boyu biraz kısa gibi. Sergio Oliveira'nın ortası. İrfan Can Kahveci kaleci. Batshuayi dar açıdan kaçırdı. Kızamıyoruz da o açıdan gol atmak zordu. Dönüp vurmamız lazımdı. Alisson, Tayyip Talha, Fatih Aksoy, Leo Duba, Sergio Oliveira. Tekrardan Oliveira'yı görsek. Batshuayi, Hajradinovic. Ceza sahası dışından Hajradinovic'in şutu out'a gitti. Çok baskılı bir otuz dakika oynadık. Bizim futbolcular zaten erkenden yorulurlar. İlk yarı yaptık. Ne yapabilirsek yaptık. İkinci yarıda büyük ihtimalle yürüyecek halleri bile kalmayabilir. Farkı ikiye çıkarmamız lazım. Orada topu kazandık. Maradona'nın ayağından aldık. Sergio Oliveira. Del Valle. Tekrardan Del Valle'yi görsek. Del Valle ile geliyoruz. Bu maçın adamı belki de Del Valle. Hadi güzel bir orta. Batshuayi'nin kafası ve sonunda gol. Michy Batshuayi ile golü bulduk. iki sıfır oldu skor. Del Valle ile soldan geldik. Bu Del Valle ne oynuyormuş böyle? İlk golü de asistleri kendisi yapmıştı. İkinci golü de ondan. Guilherme.
Havadan pas versek. Hadi be Oliveira. Biraz dudak uçuklatan olmasa iyiydi. Dybala rakibimiz çok tehlikeli geldi. Gerrard'la şutu topu ağlarda. Steven Gerrard. Kalecimizin herhangi bir müdahalesi olmadı. Evet, doğru gördüm. Steven Gerrard. İlk yarı bitmeden iki bire getirdi rakibimiz. Bir çalım denedik. Av top bizde yine de. Solda Guilherme geldi. Haftanın sol bek futbolcusu. Güzel orta yaparsın. Guilherme'nin ortası. Önümüzde de kalmadı.
Two added minutes has been indicated.
Bu arada rakip ilk yarı bitmeden iki ikiye getirir mi? Olmadı. Fatih Aksoy. Havadan pas geçmedi. İlk yarı iki bir bitti. Güzel bir oyun vardı. Çok şutumuz vardı. Batshuayi'nin özellikle boş pozisyonda atamadığı pozisyon. Keşke gol olsaydı. altı şutumuz var. Rakibin bir şutu. Ama böyle gitmeyecektir. İkinci yarıda bizim futbolcular formdan düştükçe oyunumuz da çok bozulabilir.
We'd like to inform you that today's match day programs are available from Steam.
İkinci yarıya Batshuayi ile başlayalım. Sergio Oliveira'dan Del Valle'ye kötü bir pas. Guilherme geldi. Oyunu sağ tarafa dönsek. Viviano da golde hiç müdahale edemedi. İrfan'ı buradan kaçırabiliriz. İrfan Can Kahveci. İlk gol atan ismimiz. İrfan'la gidiyoruz. İrfan Can Kahveci. İrfan'la ortamız harika bir orta. Batshuayi ne yapıyorsun? Topa vuramadı. Maradona. Gedson önünden geçti top. Bir an durakladı Sergio Oliveira. Leo Dubao, riske girmeyelim. Kaleciye dönelim. Kaleciye dönmek daha büyük risk gibi geldi bir an bana da. Sergio Oliveira. Tek paslarla ilerleyebiliriz. Hajradinovic güzel bir top. Oradan evet Carlos ve Del Valle'yi kaçırdık. Valle çalımımız harika bir çalım.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Maçın golü gelebilirdi. Del Valle neler yapıyor? Alisson çok tehlikeli bir skor şu an. Ortaya dönelim. Tekrardan yukarı. Bekimiz de geliyor. Valle'yi kaçıralım. Del Valle. Hadi güzel orta. Geç sona doğru. Alisson. Nereye atacak? Evet. İsabetli çıkmamız lazım. Bu Del Valle nasıl top oynuyor böyle? Del Valle bir çalım denesek çok güzel. Hadi bu sefer olsun. Kaleci Alisson. Del Valle ya süper oynuyormuş. Ben böyle bir oyun beklemiyordum kendisinden. Savunma arkasına atarsa eyvah. Çok tehlikeli. Ronaldinho iki iki için rakibimiz geldi. Kalecinin üstüne vurdu. Kenardaki adamımızı görelim. Nasıl top kontrolü? Bu nasıl bir topçu? Batshuayi'den baskı. Ortadaki ismi atmadı. Fatih Aksoy.
Diego Maradona çok iyi gördü. Çok tehlikeli atak. Ronaldinho. Fatih Aksoy. Harika müdahale. İrfan yetişmen lazım. İrfan verdi pası. Gedson'u kaçıralım buradan. Çok büyük boşluk var. Gedson Fernandes'le gidiyoruz. Batshuayi kaleye doğru git. Michy Batshuayi'nin önü çok boş. Michy Batshuayi bunu nasıl atamıyor? Gelişine vuramıyor adam ya. Gelişine vuramıyor. Demek ki bir daha gelişine vurmayacağız biz bu adamla. Topu kontrol edeceğiz, öyle vuracağız.
Substitutions taking place.
Büyük ihtimalle enerji falan kalmadı bizim takımda. Bir bakalım. Evet, enerji otomatik oyuncu değişikliği açık. Kendisi değiştirmiş. Cenk Tosun'un hem Ankara Gücü'de sol var. Biz Cenk Tosun'u da alalım en azından. Hamleler yapmamız lazım. Bakıldığında göbeği de Sergio Oliveira'nın yanına bu ismimizi alsak. Hajradinovic, bu göbeği buraya çekelim. Rakibimiz de hazırmış. Belhanda'yı formsuz olsa da oraya aldık. Böyle kalsın. Taylan Antalya'yı da alalım. Bu şekilde hamlelerimizi yaptık. Rakibimizin iki ikiye getirmesi için önünde vakti var. Haaland çok etkili. Haaland, Erling Haaland. Kaleyi bulsa goldü zaten. Çok etkili bir şut çıkardı. iki ikiye çok yaklaştı rakibimiz. Kazanır mıyız bu güçlü kadroya karşı? Ben bu kadar iyi oyun beklemiyordum. Özellikle de Del Valle çok iyi oynadı. Viviano. Cenk indirdi. Tekrardan Cenk'i görsek. Cenk Tosun. Havadan pas. Harika bir pas Cenk Tosun önüne doğru. Cenk.
Two added minutes has been indicated.
İçeriye doğru ortamız. Ankara güçlü solun kafası. Az farkla avuta gitti ama bu kaleye gitse de gol olmazdı. Alisson'un kontrolünde çıktı. Rakip için belki de son bir ataklık vakit var. Bizim indirmemiz lazım. Rakip indirdi. Ve maç bitti iki bir. Sürpriz bir sonuç aldık. Güçlü bir kadroya karşı ki ben takım gücümüz düşük olduğu için rakip de düşük güçte gelir zannediyordum. Ama online hızlı maç bölümünde oynadığımızda demek ki fazla buna bakılmıyor. Efsanevileri olan bir kadrosu vardı rakibimizin. Güçlü bir kadrosu.
Just a quick announcement, and exciting one too.
Maçın adamı bilmiyorum kim olur. İrfan Can Kahveci Batshuayi gol attığı için verebilirler ama bence sol kanattaki futbolcumuz Del Valle maçın adamı seçilmeli.
We're about to find out what today's lottery number is. Please watch the screen if you have a ticket.
Ben onu seçtim diyebilirim. Çok iyi oynadı. Bakalım oyun kimi seçti acaba? Rakip de Gerard Dybala yüksek derece. Aynen öyle. Del Valle yedi buçuk ama oyun yine de Batshuayi gol attığı için seçmiş. Sergio Oliveira da yedi. İrfan, Kanca, İrfan Can Kahveci yedi. Diğer oyuncularımızın dereceleri de bunlar. Savunmamıza çok fazla da iş düşmedi. Süper Lig'de on ikinci haftanın maçlarına bakarak oluşturduğumuz haftanın takımıyla çok güzel bir maç oldu. Umarız bu serimize devam ederiz. Bu bir seri olur. Beğenirseniz arkadaşlar her hafta Süper Lig'de on üçüncü haftanın takımı, on dördüncü haftanın takımı diye her takımımızın maçlarına bakaraktan kadro oluşturalım istiyorum.
Pazartesi akşamki maçlar henüz daha şu an itibariyle oynanmadığı için o maçlara bakamıyorum. Salı sabahına videoyu yetiştirmek için. Belki videoyu farklı bir günde e, yapabilirsek o zaman pazartesi maçlara da bakabiliriz. Dünya Kupası'na da az bir zaman kaldı. O kötü oldu. Süper Lig'e birkaç hafta sonra ara verilecek. En azından o ara verilene kadar da eğer beğendiyseniz bu bunu bir seri haline dönüştürüp devam ederiz arkadaşlar. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşça kalın.